<clears throat> Şöyle yapalım. YouTube selamünaleyküm. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün T R'de sıfırdan Challenger'a bölümüne hoş geldiniz. Ee, bot Diamond rengar yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler diyecektim ama intro olarak değiştiremiyorum maalesef, profil değiştirdiğim için. <laughs> Bu şekilde kalacak. Hatta videoyu da kesmeyeceğim. Yani bu şekilde atacağım. Yapacak bir şey yok hocam. Bunu da YouTube videosu yapalım ya. Bir Ivern rengar misalinden. Ama ben daha klik atamamışım. Bir önden gidelim mi? Gel. Bir gidelim bir bakalım.
Gidelim abi.
Sen biraz daha önden git. Git git. Tamam, güzel. Acaba şuradan gelir mi ya? Düz yürüyeceğim misalinden kaçarım diye. Klik atamadım. Hadi lan. Bunu kessene. Mal gibi öldüm. <laughs> Neyse, spellleri yok ya.
Aha!
Helal.
Öldük ya. Lux yok
Sesini sen biraz kıssana.
Kısayım abi.
Bu arada Jinx bir level kalacak. Eve gelmeden. Ben hızlı iki level olacağım. Yani keseriz yani her türlü. Flashlar, flash'ı da yok elemanın. Ha şuraya ben hızlı bir ward atayım. İşte Ignite de burada önemli oluyor ya. Atlamayacağım, bekleyeceğim. iki level bait'i yapar mıyız? Gel yapalım.
Tamam tuttum.
Ama buna devam edemeyiz. Ama zorunlu burada duracak. Base atarsa da. Öne W koyduğunda atlarım bunun üzerine. Hani şu tarafa atmaya çalış, tamam mı?
Olur. Tamam. Tamam.
İki olacaksın değil mi?
Evet.
Koy öne. Oğlum nereye koydun?
Çok mu uzağa gitti be?
Çok uzağa gitti.
O kadar bayağı menzil varmış bu. Bilmiyordum.
E var mı? Yok. Tamam.
Yok.
Neyse. Oğlum çok uzağa koydun lan. <laughs>
O kadar menzilli olduğunu bilmiyordum.
Neyse neyse sıkıntı yok. Bu arada Jinx hala iki levelim, tamam. Geldiğim gibi teklerim bu arada. İstesen dur.
Okey.
Önlere sen koy tamam mı çalıları sürekli ben geldiğimde. Geliyorum. Geldim.
Tamamdır. Tuttum.
Lan oğlum. Var mı çalı?
Yok. Bitti.
Yanlış yere atladım ya. Arkada bir şey patladı, ona bakacağım diye minyona atladım. Pat diye bir ses geldi. Öne doğru çalı koyarsan atlarım. Es atmana gerek yok. Yine pat diye ses geldi.
Helal.
Tamam güzel. Onu da alalım. Kibire gideceğim ya direkt. Bu el bir kırk kilo alır mıyız ya?
Çıkar ya.
Muhtemelen.
Bu üçünü teklersin zaten.
O yüzden kibir alacağım zaten. Jinx daha yeni üç level oldu. <clears throat> Öne doğru çalı.
Çok iyi.
Jinx'e oynayacağız.
E geliyor. Çok güzel.
Çok iyi be. <clears throat> <laughs> Ben kuleden hit yesem ne komik olur değil mi? <laughs> Neyse ben hemen base atıyorum. Kibiri bitti bu arada. Bu yüzden bariyerin de avantajı bu ya. Bariyer olmasaydı ölüyordum.
An ally has been slain. An enemy has been
Anasını satayım altı level olamadım. Daha kibiri daha yeni bitirdim. altı yerine kibir bitirdim ha. <laughs> Geliyorum.
Tamam. Benim çalılar da geliyor abi.
<coughs> Koy öne çalı. Şuraya.
Ha, on saniye.
Hay senin ben. Çalı var diye flash attım. Flash'ın var mı?
Ha, şu an yok.
Yok. Tamam, sıkıntı yok. Tanklarsan keserim. W at, tankla. Tamam, çok iyi.
Ölmem değil mi? O.
Yo yo ölmem.
Çok vurdu.
Şimdi Lux geliyor. W varsa atsan gerisini bana bırak. Tamam, sıkıntı yok. Hemen ayakkabıyı alalım. Aslında bunu değil de şunu alalım. Hızlı hızlı her yere gideyim diye. Ben zaten her şeye tek atıyorum abi. Nice. Bak. Gel bana oradan W at şuraya. Gelirse atlarım. Atlayayım mı? Atlıyorum.
Atla abi.
<laughs> Çok iyi ya. Hayır.
Gel gel Viego burada gel. Bunu tanklat. At W. Getir. Nice. Bu arada otuz bir stack kibir var.
Çok iyi.
Gel gel buraya gel. Yanıma gel. <laughs> Burada da keselim onları. Hızlı gelecek bir de biliyor musun? <laughs> Adamlar bize seviyor. Dur bakalım. Bekle bekle. Bekle iyice gelsin. Bunu keseceğim. Ah be. Tamam ben kaçıyormuş gibi. Şuraya bir W at. Geleceğim şimdi.
Güzel. Çıl yok abi şu an.
Aa. Bir H P kaldı. Bekle. <laughs> Abi çok iyi. on altı kill olduk. <laughs> Bot lane abi bunlar ban yemez değil mi? Umarım ban yemezler. Takım div. Aha T P geldi. Kaç kaç. Gel. Buraya gel. Senin ultiyi açman lazım.
Çim mi abi? Açtım.
Aha. Cassiopeia'ya doğru sal.
Tamam.
Avoli bir de geliyor.
Oo çok kötü açtım. Tamam benim anam kalmadı ya. Ölürüm. Sen onu da kesersin abi.
Vay vay vay.
Helal.
Ne diyorsun sen ya? <laughs> yirmi kill. Dakika on bir. F F verecekler bu arada. <clears throat> <laughs> Lux baksana nereye gitmiş. Bu arada yoğumu alacağım. Daha çok hızlanayım. Bir basacağım. Oha Jinx. Viego'da. Aha. Voli bir. Vallahi voli bir, voli bir dinlemem abi. <laughs> Gel gel. Bırak öne. Sen bana sürekli olduğu kadar W at sürekli. Öne doğru. Hii, hayır. Aha Jinx. <laughs> Jinx hala devam ediyor abi. Peşin geldi Jinx. <laughs> Abi çaresizler ya, kıyamam. Şimdi şey diyor ya. E, Aatrox ölmeyin diyor ya. Gidip Aatrox'u keselim mi?
Hadi kestik abi.
<laughs> Ölmeyin diyor ya. Ondan sonra şey yazayım. Oğlum ölmeyin lan. <laughs> Ulan ya. Gel bakalım şöyle bir gidelim.
Aha burada Aatrox. İkisi de burada.
<laughs> Gel Aatrox'u keselim. Bekle ultisi bitsin.
Q'm yok. Kes de burada. Çok iyi. Geliyorum. Aha.
Göremiyorum. Penta attık vay be.
Helal olsun.
Abi hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yap. <laughs> Ay, ne anlatıyorsun lan? Ulan ya. Şu an bir şey diyeyim mi? Bendeki şu var ya, beni çıldırtacak şimdi. İyi izle bak şimdi. İzliyor musun beni? Ha altmış bir istek de şey var doğru.
Evet.
Gel buraya Jinx.
Your team has destroyed a turret.
Aha hızlandım ki. <laughs> Oğlum. F F de vermiyorlar. Bence yetmiş kilo olacak ha. Hadi lan. Bir rekor kıralım oğlum. Oraya gidiyorlar. Bir dakika dur. Aha Lux'ı yakaladım. Şey yapsana. Şuraya bir... Ha ha. Çıkmamız lazım. Vurma vurma. Kuleye vurma. Gel gel. Şuraya, şuraya tam şuraya bir çalı koy. <laughs> Gel burada pusalım. Geliyor bak, geliyor geliyor geliyor. Hadi lan. Tabii, çalıyı yerine. Çalıyı yerine. Ah be. Bekle. Ben içeri gireceğim. Hazır mısın?
Tamam abi. Verdim kalkanı.
Görüş vermen lazım buraya.
O kes tekliyor beni arkada.
Tamam ben de ben de.
Ah.
Aga be. <clears throat> Oğlum bir şey diyeyim mi? Sanırım rekor kırılacak ha. Aatrox'u yakalar mıyım lan? Nasıl olsa ben ölmüyorum misalinde. Yok gelmiyor. Tamam abi ben bir reset atayım. Ya. Yo mu mu? Bu mu? Bunu alayım ya. Bir de bunu da alayım. Çünkü aksiyon bakımından ne kadar şey yaparsam o kadar iyi. Ulti buff'ı için. Hı. Ya yetmiş beş stack var o. Oha. <laughs> Basıyorum ultiyi. Direkt gireceğim oraya bu arada. Pentam var yeniden.
Helal be.
Çık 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 çık. Şuraya beni <laughs> gel buraya. <laughs> Gördü seni de. Neyse sen o yana bu yana çalırız. Ona göre oynarım ben. Koy.
Bir saniye.
<laughs> Bitti. Bitirmesinler abi. En azından bir elli kill yapalım. Yine gidiyorum. Buradan da kırk dört kill. Ah be. Abi oyun bitecek gibi. Ha. Şuraya bir ward atsana. Yok mu? Tamam.
Yok.
Hı. Aha geliyor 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 geliyor. Gel lan. Azıcık gel lan. W yenile. Atlamayacağım ya. Çık çık. Aatrox'a tek atayım mı oğlum, ölmeyin lan diye. <laughs> Abi önüne gelen tek yiyor ya. Tek atma yağmuru gibi. <laughs> Hayır. Hadi elli kilo yapayım bari. Önüne W koy. Şuraya W koy.
E, iki saniye. Ölmedin abi.
Bitirme. Video. Oğlum rekor geliyor, bekle. Bekle. elli kill. Gel. Ona ne vurduk?
Oh.
Çalı koyman lazım.
Çalılar geldikçe sürme.
Aa, ne oldu? Çalı. Çalı.
Ee, geldi.
Atlıyorum.
Atla abi. Tuttum.
Bekle.
Tamam.
Öne tankla tankla.
Tankladım abi.
<laughs>
Tanklayamadım.
G G P elli iki kill. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.